Bazen sevdiklerinize hayır diyememek de zaman planınızda çok büyük gedikler açar. Hayır diyebilmeyi, gerektiğinde hayır kartını kullanabilmeyi de bilmek gerekir. Şimdi bütün bunlar biraz daha zaman hakkında size verdiğim teorik bilgiler. Şimdi işin pratik tarafına geçmek istiyorum. Yani spiritüel boyutuna geçmek istiyorum. Zaman çok kıymetli bir kavram. Öylesine kıymetli bir kavram ki Allah Kur'an-ı Kerim'de Asır suresiyle insanlığa zamanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu bildiriyor. Diyor ki andolsun zamana. Ben yıllardır hep bir zaman bükücü olduğumu düşünmüşümdür. Aksi halde çok yoğun bir iş hayatı, ev hayatı, sosyal hayat, eğitimler, kitaplar nasıl sığabilirdi bütün bu üretim yirmi dört saatin içerisine? Dolayısıyla sabahları uyandığımda günü de öperim, zamanı da öperim. Ve biz üçüncü boyut sisteminde aslında dünyada zamanın lineer bir kavram olduğunu yaşıyoruz. Şimdi ve şu anı evet pek çoğumuz biliyoruz artık, değil mi? Öğrendik. Her şey anda, her şey anda. Çok güzel. Şimdi ve şu anda. Fakat referansımız geleceği göremediğimiz için hep geçmişten geliyor. Yani lineer zamandan referans alıyoruz. Oysa ki zaman doğrusal değil, soyut, dairesel bir kavram, sonsuz bir kavram zaman. Ve bu sonsuz zaman kavramının içerisinde biz her şeyi şimdi ve şu anda yaratıyoruz. Şimdi ve şu anda biz istersek zamanı kendi istediğimiz uzunluk ve kısalık kavramlarıyla sınırlayabiliriz. Bu nedenle çok mutlu olduğunuz anların çok çabuk geçtiğini, işin içinden çıkamadığınız sıkıntılı durumların da çok milyarlarca yıl kadar sürdüğünü düşünürsünüz. Öyle hissedersiniz. Oysa ki zamana odağınızı ve farkındalığınızı yönlendirirseniz eğer, mutlu zamanların sonsuz zamansızlıkta sonsuz süreyle devam edebileceğini ve sıkıntılı dönemlerin de anda geçip gideceğini bilinçaltınıza yükleyebilirsiniz. Bu sadece ve sadece televizyondaki herhangi bir kanalı değiştirmek gibidir. O mutlu zamanı ekrana getirin. Bütün boyutlara yayın, bütün ekranlara, bütün hayat yolculuğunuza en mutlu olduğunuz zamanı yayın ve mutluluk sizin artık zaman gerçekliğiniz olsun. Aynı şekilde en sıkıntılı olduğunuz zamanı televizyon ekranına getirin ve üçten bire kadar geriye doğru sayıp ekranı pıt diye en mutlu olduğunuz kareyle değiştirin. Ve yine onu bütün yaşam alanlarınıza o mutluluk filmini yayın. Göreceksiniz ki mutluluk artık daha çok sizin deneyimlediğiniz, yaşadığınız mutluluk anları size kısa gelmeyen, olması gerektiği kadar deneyimlediğiniz bir kavram haline alacak.